Merhaba London. Neden eşyalarımı kaldırıyorsun?
Oh, tacım için rafa ihtiyacım var. Bayan Tipton güzellik yarışmasını kazanacağım. Sonra Bayan Amerika olacağım. Sonra da Bayan Kainat. <laughs> Ve bu çok kolay olacak çünkü o uzaylılar çok çirkin.
Ama o benim rafım.
Ama senin taç rafına ihtiyacın mı var? Güzellik yarışmasına girmek istesen kafana takacağın şey kese kağıdı olurdu.
Sanırım Bayan Cana Yakın'ı kazanacağın kesin.
Beli, çabuk ol. Sol güvertede okuaryotik yosunlar çiçeklenmeye başlamış. Bu çift taraflı görülebiliyor.
Planktonlardan biraz daha heyecanlı bir şeyle uğraşıyorum.
Bundan gerçekten şüpheliyim.
Bir yarışmaya katılıyorum. Bayan Tipton güzellik yarışmasına.
Aa, demek protesto. Bu yarışmaya çirkin bir elbiseyle katılacaksın ki o süslü basma kalıp kadın güzelliğine karşı çıkacaksın.
Anlamadım.
Çünkü bu kesinlikle bu güzel kıyafet ve nefes kesen güzelliğine mümkün değil. Seni seviyorum.
Bak, London'ın sürekli beni aşağılamasından sıkıldım. Eğer onu yenersen bir daha benimle uğraşmaz.
Güzellik yarışmaları cinsel ayrımcı ve aşağılayıcı değil miydi?
Yarışmalarda güzellikten fazlası var. Burs kazanabiliyorsun. Ayrıca yeteneklerin, tavrın, kişiliğin de değerlendiriliyor.
Aa, biliyorum. Bir güzellik yarışmasına katılmıştım.
Erkekler için olanı mı?
Aa, e, e, hayır. Bak, beni yargılama. Tanıştığımızda erkek gibiydin. Evet, evet.